Merhaba sevgili takipçilerim. yirmi sekiz Şubat altı Mart haftasına hoş geldiniz efendim. Ee, öncelikle yeni abone olan arkadaşlarımıza da buradan hoş geldiniz diyorum. Takipleriniz ve yorumlarınızın devamını her zaman beklemekteyim. Ee, sevgili e, arkadaşlarım, yirmi sekiz Şubat altı Mart haftasında yeni bir aya giriyoruz. Ee, Güneşin tutulması, Balık burcunda Jüpiter'in olması, Güneşin Uranüs'te olması bazı yeni konuları gündeme getiriyor. Bu hafta önemli konularda sağlam, temkinli adım atacağımız bir hafta içerisindeyiz. Ee, Kova burcuyla giriş yapıyoruz haftaya. Ee, çarşamba günü de e, Balık burcundaki yeni ayın yirmi yirmi dört saatinde yer alması, e, yeni konuların gündeme gelmesi, ani gelişen olaylar. Balık burcu biliyorsunuz e, duygusal, evrensel, sevgi dolu bir burçtur. Jüpiter'in de eşlik etmesi bazı konuların, e, olayların çoğalmasını da gündeme getirmekte. Aynı zamanda hastane e, konuları, ilaç sektörü, e, bunun gibi konular, sanat konuları, dans, sanat, e, fotoğrafçılık, yayıncılık konularında da bazı destekler vermekte. E, aynı zamanda havacılık, e, ilaç sektörü, sağlık sektörü, e, hapishaneler, e, bunları da içermekte. Bu hafta Dışişleri Bakanlığı'nın da vereceği kararlar çok önemli. Dış işler, toplumsal konular, toplumsal konulardaki ani gelişmeler ve krizleri de getirmekte. E, biliyorsunuz Jüpiter olayları genişlettiği için hep olumlu yanını da almayalım, temkinli adımlar atalım. E, Venüs'ün Mars'la kavuşumu, Plüton'la kavuşumu e, bazı dik açılar da yapmakta. E, bunun yanında ısrarcı e, olmamız, e, hırslı olmamız e, da söz konusu. Bazı alanlarda e, temkinli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda e, kurumlarda çalışanlar, ticari konularda bazı e, büyük gelişmelerin de ani gelişmelerin söz konusu, tıkanmalar da gündemde. Dediğim gibi Jüpiter olayları genişlettiği için, ama e, bunun yanında sağlam ve temkinli adım attığımız zaman e, olaylara bakış açımız daha farklı olacak. E, bazı yeni girişimler, yeni açılan e, yerler ve bu yerlerde bazı olaylar da gündeme gelebilir. Hiçbir şey <laughs> kolay değil tabii ki. Geçici bir süreç yaşayacağız bu konularla ilgili ama ilaç sektörünün ön plana girmesi, e, kimyasal maddeler, gaz konuları, e, suyla ilgili konular, bunlar da söz konusu bu hafta. E, şimdi evet efendim, bu açıklamamı yaptıktan sonra e, Şöyle diyorum, Venüs'ün de Ankara'dan baktığımız zaman, Ankara haritasına göre baktığımız zaman yerlerimiz, sınırlarımız, topraklarımızı ilgilendiriyor. Aynı zamanda da yeni ayın dokuzuncu evde yer alması din, eğitim konuları, bunlarla ilgili konular gündeme getirmekte. Dinle ilgili, eğitimle ilgili, akademik konularla ilgili komşularımız e, ve e, para konularında da temkinli olmamız gerekiyor. Venüs Satürn dik açısı var. E, para girişleri, çıkışları, borçlar haznesi, e, finansal konularda e, çok dikkatli olmamız gereken bir hafta içerisine giriyoruz. Evet, şimdi de geldik Koç burcuna efendim. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, yükseleni Koç olanlar, e, haftaya girişiniz sosyal çevreniz, arkadaşlar, arkadaşlardan gelecek haberler. E, bunun yanında arkadaşlardan aldığınız haberlere birazcık gergin davranabiliriz. Burada e, gergin olmadan adım atarsak daha sağlam e, kararlar alacağız. E, çarşamba günü e, Balık burcundaki yeni ayın oluşması e, sizlere yeni girişimlerde dur emrini veriyor. Acele etmememiz gerekiyor. Hani Jüpiter her şeyi düzeltiyordu derseniz sizler bir Nisan'daki yeni ayın e, oluşmasıyla e, bazı gündemde yeni girişimlerinizle ilgili adımlarınızda olumluluklar alacaksınız. Yani ne yapmamız gerekiyor? Birazcık duraklamamız gerekiyor. Acele etmememiz gerekiyor. Önceden attığımız konularda yurt dışı konuları, yurt dışına yerleşme kararlarınız varsa veya işinizle ilgili e, bazı kararlar e, ve hedeflerinizle ilgili bazı kararlarınızı gündeme getirebilirsiniz. Yeni girişimler için bu hafta kesinlikle uygun değil sizler için. bir Nisan'a kadar daha durgun, yalın, e, sessizde kalmak, daha iyi olayları gözlemlemek, gözlemleyerek hareket etmek daha hayırlı olacak. Çarşamba günü yeni ayın oluşması, Güneşin Uranüs'te olması, bazı parasal, finansal konularda alacağınız destekleri gündeme getiriyor. Parasal anlamlarda çok güzel destekler var. Gökyüzünün sisteminde de neyle karşılaşırsanız karşılaşın bazı koruyucu etkiler de söz konusu. Ee, bunun yanında e, Perşembe günü özellikle Plüton, Venüs ve Mars'ın kavuşumu bazı e, gerginliklere iş alanlarında, ikili ilişkilerde, ortaklık ilişkilerinde e, ters açılar, ters e, konuşmalar gündeme getirebilir.
Burada temkinli adım atmamız daha hayırlı olacak. Yeni projeler için yeni ayda e, yeni projeler uygun değildir adım atmak. E, dediğim gibi bir Nisan'dan sonra etkiler daha gündemde olacak siz Koç burçları için. E, aynı zamanda ailevi konular, e, ailesel konular, aile büyüklerimizle ilgili konular tekrar gündeme gelebilir. Zaten dört beş aydır aynı konuların içerisindeyiz. Hedeflerimize odaklanıp e, ani piyasadaki duruma göre, e, ortamımıza göre, toplumsal ortamımıza göre acele etmeden temkinli, sağlam, e, sağlam adam, adımlarla e, hareket ettiğimiz sürece, gözlemlediğimiz sürece, bu haftayı bir gözlemlediğimiz sürece önümüzdeki haftalarda daha olumlu etkiler alacaksınız. Hafta sonu da Uranüs'ün Güneş'le kavuşumu da sosyal çevreniz, arkadaşlıklar hareketlilik getirip iş alanınızda da hareketlilikler getirecek. Ee, Pazar günü de Mars'ın ve Venüs'ün Kova burcuna geçişi e, daha bir yeni bir dönemi getiriyor. Bazı olayların hızlanmasını gündeme getiriyor. Aynı iki bin yirmi birin e, iki bin yirminin yirmi bir aralığında olduğu gibi iki yüz yıllık bir kova başlangıcıyla girmiştik. Ee, biraz o dönemlere giderseniz o dönemdeki olayların tetiklendiği bir dönem, ee, bazı ilişkilerin bitişleri veya o dönemdeki başlayan ilişkilerin sosyal ortamlara ve arkadaşlıklara doğru götürülmesi e, veya ilişkinin üst seviyeye çıkmasına neden olacaktır. E, burada dikkatinizi yirmi bir Aralık iki bin yirmiye doğru e, çekmek istiyorum. O dönemlerde neye başladınız, ne gibi kararlar aldınız? Bu konuların artık gündeme gelmesi söz konusu. iki bin yirmi iki yılı Mart ayı şanslı bir dönem geçireceğiz. Evet, şimdi de efendim geldik Boğa burcu arkadaşlarım. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, haftaya günlük rutin işleriniz, iş ve kariyeriniz, ailevi konularınızla başlıyorsunuz. Biraz sorumluluklarınızın arttığı bir döneme giriyorsunuz birkaç gün. Ee, Salı günü Balık burcunda Jüpiter'in yer alması e, size yeni başlatmış olduğunuz e, ilişkiler veya iş ilişkileri, e, kariyerinizle ilgili bazı değişimler, görüş açınızı değiştirmeniz, bakış açınızı daha böyle temkinli adımlarla, net kararlarla hareket ederek çevrenizde de bayağı bir dikkat çekeceksiniz. Aile büyüklerinizin sağlık konularıyla ilgilenmek zorunda kalacaksınız. E, bunun yanında da e, eşiniz varsa eşinizin gelir kaynaklarıyla ilgili de bazı kararlar veya güzel gelişen olaylarla karşılaşacaksınız. Çarşamba gününün etkileri sizin için çok olumlu. Aynı zamanda Güneş'in Uranüs'te yer alması yeni girişimleriniz ve toplumdaki yeriniz, yaptıklarınız dikkat çekerek e, ve karşınızdaki kişiler tarafından onay almanız, kendini göstermeniz e, daha sağlam adımlarla hareket etmenize neden olacak. Yer değişimleri, taşınmalar, artık bunlar gündeme gelip yurt dışından, uzaklardan beklediğiniz haberlerin gelmesi ve beklediğiniz para girişleri, uzun zamandır beklediğiniz parayla ilgili konuların da gelişmesine neden olacak. Yalnız Perşembe günü Mars, e, Venüs, Mars, Plüton'un kavuşumu e, bazı gerginliklere yol açabilir, ısrarcılığa yol açabilir, yanlış anlaşılmalara ve iş yerinizdeki kişilerle e, bazı iletişimlerde sorun yaşayabilirsiniz. Burada temkinli adımlar atın, tam kendinizi gösterdiğiniz zaman hedeflerinizi yakaladığınız yeni bir döneme başlamışken e, gerginliklere e, kapı açmayalım diyorum. Ama cumartesi günü çok güzel sizin için. İlişkilerde çok güzel. İlişkilerinizi e, daha bir sağlama alıp e, daha güzel, hoşça, değişik çevrelerde, artık bulunduğunuz ortamlarda değil, ortamlarınızı başka ortamlara taşıma, seyahatler, hiç gitmediğiniz yerlere gitme, e, çevrenizi değiştirme size kendinizi bulmanıza ve takıntıları da bırakarak hareket ettiğiniz sürece çok güzel etkilerle karşı karşıyasınız. Yılın e, ilk e, güzellikleri, şanslı dönemi bu Mart ayında, iki bin yirmi ikinin e, Mart ayında bazı önemli konuların gelişmeleri, iş ve kariyerinizdeki duruşunuzla, yerinizle kendinizi gösterme ve toplumsal alanda arkadaş çevrelerinizden ve iş çevrelerinizden alacağınız desteklerle giriyorsunuz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Evet, şimdi de geldik siz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma. Sizler de para konuları ve kariyer konularıyla başlıyorsunuz bu hafta. Güzel etkiler alacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz paralar, haberler, yurt dışı bağlantılı işler, görüşmeler, yoğun bir şekilde, tempolu bir şekilde başlıyorsunuz. Çarşamba günü Jüpiter'in Balık burcunda yer alması, yeni ayın e, Balık burcunda olması sizi her konuda şifalandırıp artık arınma dönemindesiniz. Bazı güzel destekler, olumlu görüşmeler, eğitim, akademik konular, e, mahkemelerle ilgili güzel haberler, Ve hedeflerinizi yakalama, yakalamanız için gökyüzünün güzel desteklerini e, bu hafta alacaksınız. E, ilişkilerinizde daha düzenli bir şekilde, daha birbirinizi anlayarak e, bu şekilde devam edecek. E, yalnız Perşembe günü bütün burçları uyarıyorum. Venüs, Mars, Plüton kavuşumu var. E, bu kavuşumda biraz e, önümüzdeki, karşımızdaki insanlara, iş yerindeki ortak beraber çalıştığımız arkadaşlarımıza eğitim konularında dikkatli olmamız gerekiyor. Gergin havaların esmesi, ısrarcı olmamız, özellikle iş ve ticari alanlarda, e, parasal konularda ısrarcı olmayalım veya sağlık sektörlerinde, bankacılıkta, e, kurumlarında e, şey ısrarcı bir şekilde para konusunda sert çıkışlar yapmayalım, mahkemelik konulara taşımayalım derim. Bu konuda Perşembe günü bir uyarı yapmak istedim gökyüzündeki değişimlerle ilgili. Ama cuma, cumartesi günü Uranüs'ün Güneş'le kavuşumu size kendinize getirip parasal konular, haberler, ilişki, iş ilişkileri, ortaklıklar, bulunduğunuz alanda güzel olumlu haberler, e, destekleyici bir şekilde çevrenizde, arkadaşlarınızla ve muhitinizde yeni girişimlerinizle ilgili hareketli bir döneme başlıyorsunuz. Pazar günü de Venüs ve Mars'ın Kova burcuna geçmesi yirmi bir Aralık iki bin yirmide al, almış olduğunuz kararların artık gündeme koyacağınız bir ayla başlıyorsunuz. Hepinize e, hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Ha, şunu da belirtmek istiyorum, sağlık konularına çok dikkat edeceğiz bu hafta. Henüz hiçbir şeyi atlatmış değiliz. O yüzden sizler sağlık konularınıza ve bağışıklık sistemlerinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi haftalar diliyorum. Evet, şimdi de geldik siz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, yükseleni Yengeç Burcu olanlar. Parasal konular, finansal konular, borçlar, krediler, vergi ödemeleri gündeme e, haftaya bu şekilde başlıyoruz. İkili ilişkiler e, ön planda olacak e, ve güzel destekler de alacaksınız. Borç kapatma, borç verme, bunlarla ilgili konular, yeni girişimleriniz, işle, iş arkadaşlarınız, ortaklık konular, yeni fikirler, e, yaratıcı ruhunuzu ön plana koyup sanat, medya konularıyla ilgileniyorsanız, spor konularıyla ilgileniyorsanız bu alanlarda çok güzel haberler alacaksınız. İlaç sektörüyle de ilgilenen arkadaşlarımıza yeni iş tekliflerinin gelmesi de söz konusu. E, çarşamba günü yeni ayın oluşması bir ay boyunca size her konuda destekleyici bir şekilde olacak. E, parasal konularda güzel destekler alacaksınız. Sadece ilişkilerde dikkatli olacağız. Özellikle Perşembe günü.
Venüs, Mars, Plüton kavuşumu ilişkilerde gergin ortamlar yaratmamaya özen gösterirsek, olayların boş tarafına değil de dolu tarafına önümüze bakarak hareket edersek e, güzel gelişmelerimiz söz konusu. Kimileri ayrılık kararı alanlar, nafakayla ilgili haber bekleyenlerin de olumlu haberler gelmesi söz konusu. Aile büyüklerinizden de alacağınız, özellikle eşinizin ailesinden gelecek bazı maddi destekler de söz konusu. Ee, bunun yanında çocuklarınızla daha çok ilgilenme, aile, yuva konularınız ön planda her zaman olduğu gibi. Cumartesi günü de e, toplum önünde kendinizi daha çok gösterip işe odaklı olup işten gelen yeni haberler üzerindeki projeleriniz ve hedefleriniz e, bunlarla ilgili sağlam adımların söz konusu. Hafta sonunda e, özellikle e, Mars ve Venüs'ün Kova burcuna geçmesi size son iki yıllık döngüde almış olduğunuz kararları artık kendinizi şifalandırıp yenileyip önünüze baktığınız bir dönem. Çok güzel de bir ay boyunca güzel etkiler alacaksınız. Maddi kazançlar, yeni haberler, yeni işlerinizle ilgili olumlu haberlerin geldiği bir haftadasınız. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet, şimdi de geldik Aslan Burcu arkadaşlarım, siz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, haftaya birazcık e, gergin başlayabiliriz. İşe odaklı olacağız. İş konularımız ön, e, ön planda, finansal konularımız ön planda. E, tabii ki geçici bir süreç, bazı sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama çarşamba günü yeni ayın Balık burcuna geçmesi sizi birçok konuda şifalandıracak, yeni girişimlerinizle ilgili haberler, sevgilinizden alacağınız haberler, ortamın düzene girmesi, anne tarafınızdan alacağınız destekler, ortağınızla yaptığınız iş konusunda ortağınızdan gelecek para konuları ve dışarıdan gelecek paralar, beklenmedik, ani gelişen olaylar, ee, yaşadığınız bu olayları da akışına bakıp gözlemleyerek bu hafta hareket ederseniz, maddi konularda da aşırıya abartıya kaçmadan hareket ederseniz bu hafta, çünkü finansal konularda iniş çıkışlar olacak, toplumsal konularımız ön planda olacak. Perşembe günü de e, Venüs, Mars ve Plüton kavuşumu bazı gerginliklere yol açabilir. E, o yüzden iş yerinde başkalarının tartışmalarının içine girip de üzerinizde kalmamasına dikkat edin, seyahatlerde dikkat edin diyorum. E, bunun yanında da ikili beraberliklerde bazı dengeleri e, sağlamakta zorlanabilirsiniz. Ama cuma, cumartesi günü iş alanınızda olsun güzel etkiler, ikili beraberliklerde ve ortaklık girişimlerinde çok güzel destekleyici etkiler alacaksınız. iki bin yirmi iki yılının en şanslı listelerinin içindesiniz siz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Acele ve tez canlı davranmadan e, Gergin ortamlarda dengeyi düzgün sağlayarak boş işlere değil önümüze bakarak hareket edersek e, bu yılın en şanslı kariyerinde, işte ve ilişkilerde kendinize odaklı olduğunuz bir yılın ilk ayına girmiş bulunuyorsunuz. Hepinize sevgiler, sağlıklı, e, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Yorumlarınızı da beklemekteyim. Evet, geldik şimdi Başak Burcu arkadaşlarım. Siz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, uzaktaki arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, uzaktan gelecek haberlerle hareketli bir şekilde haftaya başlıyorsunuz. İş konuları ve kariyer, kariyer konuları ile ilgili güzel gelişmeler, güzel haberler, e, seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı konularla ilgili güzel haberlerin gelmesi, çarşamba günü yeni ayın oluşmasıyla size destekleyici, finansal konularda çok güzel destekleyici e, imkanlar vermekte. E, bunun yanında ikili beraberlikte sevgilinizle olan diyaloglarınızın düzelmesi, eşle ilgili gergin ortamların artık düzelmesi, eşin tarafından gelecek destekler e, veya e, kadın erkek demeden kendi tarafınızla da alacağınız bazı destekler, otoriter figürlerle de işinizi halledebileceğiniz güzel bir dönem içerisine giriyorsunuz. Sadece Perşembe günü dikkatli oluyoruz. Mars ve Venüs Plüton kavuşumunun e, dik açısı e, size özellikle iş ve kariyer alanında sağlık sektöründe dikkati çekiyor. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Özellikle kas, lifler, e, bunun yanında varizler, e, kalple ilgili problemler, yüksek tansiyonla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Burada ciddi anlamda gecikmeden e, kesinlikle e, tedavi altına veya e, kendinizi ihmal etmeden sağlığınızı ön plana alırsanız e, en azından karşılaşacağınız sağlıkla ilgili, bağışıklık sistemiyle ilgili konuların tedbirini almış olursunuz. E, bu haftanın maddi ve finansal anlamlarda destek göreceği, iş alanında kazanıp kazanıp da mutsuz olduğunuz bir bazı iniş çıkış haftanın ilk haftasında yaşayabilirsiniz ama sonrası güzel gelişmeler, ani gelişen olaylar, parasal kazançlar ve destekler, iş yaptığınız kişilerle olumlu görüşmeler yapacağınız bir haftadasınız. Hafta sonu da e, seyahat planları, sevdiğiniz kişilerle bir arada olma, çocuklarınızın sorumluluğunu daha fazla alma, e, bunun yanında baskıcı olmamaya, hırs yapmamaya dikkat edelim. Yatırımlar konusunda kesinlikle borç alarak yatırım yapmayın. E, burada bazı hani açgözlüsünüz demiyorum da açgözlülüklere doğru gitmeyelim, e, hırs yapmayalım.
Borçla yatırım yapmayalım, para konularında ve el açıklığında dikkatli olalım. Çünkü finansal konularda toplumsal olarak, ülke olarak iniş çıkışlar, ani değişimler, bunlar söz konusu. Yatırım zamanı, borçla yatırım zamanı değil diyorum. Ama imkanınız varsa bazı yatırımları, yeni girişimler için adım atabilirsiniz. Hafta sonu da ailenizle, eşinizle, sevgilinizle güzel sosyal ortamlar, kalabalık ortamlara gireceksiniz. Bu kalabalık ortamlarda Covid geçmiş değil. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. E, iki bin yirmi bir, pardon, yirmi bir Aralık iki bin yirmide e, iki yüz yıllık Kova burcunun döngüsüne girdik. O dönemlerde aldığınız kararlar ve başlattığınız işler ve ilişkilerde ne yaşadınız, ne gibi kararlar aldınız? Artık şimdi iki bin yirmide görmüş olduğunuz, başlatmış olduğunuz kararların, e, gündeme gelmesi söz konusu. E, sizin için güzel bir dönem, iş ve kariyer, sağlık, e, sektörlerinde güzel bir dönem. Sadece sağlığınıza dikkat ediyoruz. Yurt dışı bağlantılı konularında artık, e, haberlerinde geldiği bir haftadasınız. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Aynı zamanda yorumlarınızı bekliyorum. Çevrenizdeki dostlarınıza ve arkadaşlarınıza yapmış olduğum kanalımdaki videolardan bahsederseniz sevinirim. Takiplerinizin de devamını beklemekteyim. Birebir görüşmelerde WhatsApp ve Instagram yoluyla her zaman biliyorsunuz zaten sizlerleyim. Hepinize iyi haftalar diliyorum.